Derste size birkaç kısa açıklama vermek istiyorum, yani anlatmak istiyorum. Öncelikle bir önceki ders divleriyle kısaca bir web tasarımı yapmayı öğrenmiştik. Ve biraz internette gezindiğimizde web sitelerinin çoğunlukla işte table'ları kullanıldığını görüyoruz. İşte neden ben table kullanmam diyorsanız, yani table kullanmanız için önünüze bir engel koymuyorum arkadaşlar ama divleriyle çalışırsanız bir web sitenizin daha düzenli olacağına eminim. Yani bundan siz de emin olun. Ayrıyetten yani nasıl diyeyim, bir web sitesi zaten tasarlarken önemli amaç işte içeriğidir. Yani kişi ziyaretçiye faydalı olabilmesidir. Ve bu amaç için tabii ki birçok para ödüyorsunuz. İşte tasarım yaptırıyorsunuz vesaire. İşte SEO'da kelime kastırıyorsunuz uzmanlara. Öncelikle web sitesi tasarlarken nasıl görünecek diye önceden düşünmeyin. Yani Fireworks, Photoshop gibi web işte grafik programlarında önce web sitesinin ön izlemesini çıkartın. Yani tasarımın ön izlemesini çıkartın. Daha sonra size bir göz önüne koyun onu. Veya yazıcınız varsa yazıcıdan renkli çıktı da alın. Ayrıyetten bakın, yani ben bunu nasıl dökerim işte CSS'ye diye bir düşünün. Yani ileriki derslerde dökeceğiz işte basit basit tasarımları. Bunu CSS'ye nasıl dökerim diye düşünün arkadaşlar ve kendiniz biraz kasın. Ayrıyetten bu web site yaptığınızda yani göreceksiniz ki en baş gördüğünüz web, yani grafik programlarında tasarladığınız web sitesini aynısını divlerle düzenli bir şekilde yaptığınızda göreceksinizdir. Yani bundan emin olun. Tabii ufak birkaç şey olabilir. İşte bunlar düzeltilebilir veya bazı bir yerlerde yaptığınız hatalardan kaynaklanabilir. Ayrıyetten bir web sitesini tasarlarken divler ile ve CSS ile işte önem gösterin. Yani tabii kafanız karışabilir. Onun için işte ufak ufak ayrıntılar yani vereceğim size. Ayrıyetten işte kısa notlar düşün. Yani bir kod işine kod ile alakasız, yani CSS'nin okumadığı, yani tarayıcının CSS'yi okumadığı, onu bir CSS'den saymadığı ufak açıklama satırları, onu ileriki derslerde, son derslerde CSS'nin son konularında göreceğiz. Yani öyle konular girin. Ayrıyetten işte header'ın CSS kodları başladı, header'ın CSS kodları bitti diye böyle ufak açıklamalar girerseniz CSS kodlarında hiçbir sorun yaşamazsanız, HTML'de de aynı şeyler tabii ki şey. HTML'de de böyle satırlar girerseniz hem size hem de daha sonra işte müşteriye yapıyorsanız web sitesini, müşteriye de daha bir şey olacaktır. Ve müşteri ufak sorunlarda size gelmek zorunda kalmayacak. Kendisi bilebildiği kadar düzeltecektir.
İşte tabii en önemli şey ayrı bir CSS dosyasında çalışın ve bunu HTML'e entegre ederek veya diğer bir PHP, ASP dosyasına entegre ederek uygulayın. Yani çağırın bu CSS dosyasını daha doğrusu. Bir de arkadaşlar style'da yani CSS yazarken temiz çalışın. Yani gereksiz şeylerden kaçının. Mesela belirttiğim gibi font family, font size, yani bir satırda şeyini belirtmek, bir satırda işte yazı biçimi belirtmek, bir satırda yazı boyutunu belirtmek yerine font deyip 12px boşluk Arial diyerek tek bir satırda 2-3 özelliği belirtin ve böylece CSS daha bir temiz olacak ve ayrıyetten web sayfası daha hızlı yüklenecek. Yani bunlardan şey yapmayın. Daha sonra bir CSS ile web sitesi yaptıktan sonra şöyle bir CSS'ye bakarak gereksiz kodlardan CSS'ye arındırın. Yani gereksiz şeylerden temizleyin. İşte takıldığınız yerlerde direkt işte bakın, mesela bir div iç içe girebilir veya bir div bir divin üstüne kayabilir. Bunu nasıl ayırırım diye ufak kodlar ile deneyin. Kendinizi daha çok geliştirirsiniz öyle. Yani anlatabileceğim bu kadar. Birçok şey var aslında ama daha ileriki derslerde de divler ile sade web siteleri tasarlayacağız. İşte div konusu bittikten sonra web sitelerine gireceğiz. Web tasarıma gireceğiz. İncelemelere gireceğiz ve seti bitireceğiz. Umarım bu dersten işte kendinize bir yol biçersiniz. Aslında bu set sizin için biçilmiş bir kaftan. Yani güzelce anlayarak uygularsanız CSS'yi kısa bir şey içinde çözecek ve daha profesyonel işler tasarlayacağınızdan eminim. Bu dersten şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki ders yavaş yavaş link biçimlendirmeye gireceğiz. İşte farklı yerlerde linkler kullanımı. Bir dahaki ders görüşmek üzere.